Bunlar ne yapıyorlar? İnsanları basitleştiriyorlar. Adam soru soruyor. E şimdi diyor ben sana delil söylesem sen delili anlar mısın? Niye anlamasın? Para kazanmayı anlıyor, çocuk yapmayı anlıyor, hayatını idame ettirmeyi anlıyor. Sen niye para istemeye gelince demiyorsun? Ben şimdi size bana para verin desem nereden anlayacaksınız? Ya da yanmayan kefen sattığında demiyorsun. Siz ne anlarsınız yanmayan kefenden?
Allah hayırlı uzun ömür versin. Kefen geldi. Ne yapayım arkadaş? Hazırlık yapan. Hangi sayfadaydı ya? Üzerine üç tane e, şey yazdım. Sayfası kaç onun? Okuyayım size. İsmi şeriflerden e, efendim hakikaten ama kumaş olarak da ona öyle bir dokuma yapıldı ki öbürlerinde imamların elinde kalıyormuş cenaze mamanın. Öyle zayıf kumaşlar var. Buna kaç dikiş atıldı bilmiyorum yani kumaş dokuması altmış küsürlü mü ne dediler tel şeyi. Dedik ki hani insanların avretini muhafaza etsin inşallah. Ceylan derisini bulduk. Ceylan derisinin üzerine yazdık. Bu ikinci, bu da var. Ceylan derisinden bir parça üzerine misk ve safranla, hakiki misk, hakiki safran, onlar da ne kadar pahalı biliyor musun şeyi?
Diyorsun siz ne anlarsınız yanmayan kefenden? Onu anlıyorlar. Niye Allah'ın diniyle ilgili bir şey sorduklarında sıra delile geldiğinde, şimdi ben Ebu Davud diyeceğim, Tirmizi diyeceğim, Nesai diyeceğim. Sen ne anlayacaksın Ebu Davud'dan, ne anlayacaksın Tirmizi'den, Tirmizi'den
Rivayet etmiş bir hadis-i şerif radyoda. Birisi arıyor. Bunun kaynağı ne? Taş delen. Kafanı delecek. Ne anlarsın sen kaynaktan? Dedim sana Ebu Nuaym. Bakarsın suratıma böyle. O da ne? Herif kaynak soruyor. Buhari diyorsun. O da ne diyor? Pirenin anası. Cahilliği bırakın.
diyor. Bunlar insanları ahmaklaştırıyorlar. İnsanları küçümsüyorlar. İnsanların onurunu yerle bir ediyorlar. İnsanlık onurunu. Adam diyor ki biz şeyhin kapısının köpekleriyiz. Sen niye şeyhin kapısının köpeğisin kardeşim? Sen niye şeyhin kapısının köpeğisin? Köpek necis bir hayvandır. Ağzını bir kabın içerisine soktuğu zaman o kabın içindekileri dökün diyor Peygamberimiz. Tuhuru ina'i ahadikum iza velaga fihi'l kelbu felyuriqhu. Sizin kaplarınız temizdir. Sizden birinin kabının içerisine köpek ağzını sokarsa onu döksün. Vel yaghsilhu seb'a merrat. Sonra da onu yedi defa yıkasın diyor. Abdullah İbni Mugaffel'in hadisinde yedi defa yıkasın, sekizincide de toprak sürsün. Toprak sürsün diyor. Allah Resulü içinde köpek olan eve girmezdi. Ey Ayşe bilmez misin? İçinde köpek ve suret olan eve melek girmez derdi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz şeyhin kapısının köpekleriyiz
Her an için bize mukaddestir. Toprağı mukaddestir, tavuğu mukaddestir, köpeği mukaddestir, köylüsü mukaddestir. Hele hele Gavs'un evlatları Benim için ben onların birer tane kölesiyim. Onların de köpeğiyim. Onların de köpeğiyim. Onların de köpeğiyim. Kendime büyük olarak kabul ediyorum. Onun ayağı başım üstünde. Bırak Menzil köyünün halkı köpeği dahi için benim için şereftir.
Biz şeyhin kapısının köpekleriyiz diyor. İnsanların onurunu, insanların gururunu yerle bir ediyorlar. İnsan onurunu ayaklar altına alınca insan artık herkesin istediği gibi oynayacağı bir varlık haline, varlık haline geliyor. Ondan sonra yatırıyor milleti yere. Bir tane Allah'ın kulu da çıkıp demiyor ki ya arkadaş akıl var, mantık var. Yani sen niye bizim üstümüze zıplıyorsun? Arkadaş akıl var, mantık var. Yani sen niye bizim üstümüze zıplıyorsun? Normalde caddede biri bunu yapsa deli diye adamın eline kelepçeyi takıp üstüne beyaz elbiseyi götürüp tımarhaneye, tımarhaneye atarlar. Sen ne yapıyorsun demiyor kimse. İmam Şafii döneminde birileri insanları toplayıp şiir okuyorlar. İlahi tarzında bazı şiirler okuyorlar. Arada bir de işte def çalıyorlar. İmam Şafii diyor Allah o zındıkları kahretsin. İnsanları Kur'an'dan uzaklaştırmak için sema meclislerini uydurdular. Sema Konyalılar ne olduğunu bilirler zaten. Hani o dönemde daha bu kadar yaygın da değil. Bu hale de gelmemiş. Allah onları kahretsin diyor. İnsanları Kur'an-ı Kerim'den uzaklaştırmak için bu sema meclislerini uydurdular. Sema meclislerini uydurdular. Şimdi kardeşlerim Allah'la aldatmak nasıl olur? Samiri, Taha suresinden bir örnek vereyim size. Samiri altından bir put yaptı. Musa aleyhisselam Tur Dağı'na gitmiş. İnsanlara dedi ki gelin bu puta tapın. Şimdi haliyle insanların ilk soracağı soru nedir? Bu nereden çıktı? Bunun delili nedir? Niye biz şimdi puta tapıyoruz? Samiri onlara ne dedi biliyor musunuz? قَالُوا هَذَا إِلَٰهُكُمْ وَإِلَٰهُ مُوسَى. Bu sizin de ilahınızdır, Musa'nın da ilahıdır. Cevap bu. Bu sizin de ilahınızdır, Musa'nın da ilahıdır. Şimdi haliyle insanların söyleyeceği şey ne? Madem bu Musa'nın ilahıdır, öyleyse niye Musa hiçbir gün, bir gün dahi olsa bize bu ilaha ibadet edin demedi? Ona da cevap verdi, fenesi. Musa unuttu dedi. Yani Musa aslında size söyleyecekti ama Musa da unuttuğu için bunun onun ilahı olduğunu Musa da size söylemedi, söylemedi dedi. Samiriler Allah adına insanı aldatan, Allah'ın adını kullanarak insanı saptıran, cehennem kapısında oturmuş olan davetçilerdir. Allah'a gelin, Allah'a gelin derler. Fakat sen onlara icabet ettiğin zaman Allah'a icabet ettiğini zannedersin ama sen cehenneme gidersin. Ne yaparlar? İnsanların dini duygularını sömürürler. İnsanların dini duygularını sömürürler. iki bin iki yılında Edirne cezaevindeyiz. Benimle beraber olan kardeşler muhtemelen hatırlarlar diye tahmin ediyorum. Basına bir haber düştü. Bayağı da basını meşgul etti. Yani hatırladığım kadarıyla söylüyorum, Mart ayı gibi olması lazım. Haber şu: Antalya'da bir çete, insanları, bu kandırdıkları insanların arasında doktor da var, havcı, savcı da var, hakim de var, her türden, her sınıftan insan var. altı trilyon para kaldırmışlar. altı trilyon para kaldırmışlar. Nasıl? Demişler ki biz Veysel Karani'nin reenkarnasyon yoluyla ruhunun kendisine geçtiği, geçtiği adamlarız. Ben Veysel Karani'yim. Bana para verirsen sana şefaatçi olurum. Cennetten sana şey yaparım, cennetten sana arsa satarım. E şimdi biliyorsunuz bu şahsın gerçek adı Uveys el-Karni'dir. Bizim Türkler ne yapmışlar? Uveys'i Veysel yapmışlar. Karni'yi de Karani yapmışlar. Bir de Bitlis, Siirt o taraflara adama da bir de bir türbe yapmışlar. Adamın türbesini de buraya getirmişler. E adamın adını Türkleştirdiniz. Adamın kabrini de Türkiye'ye getirdiniz. Dolandırıcının biri de ruhunu getireyim demiş. O da eksik kalmasın. O da ruhunu getirmiş Türkiye'ye. Ben Veysel reenkarnasyon yoluyla Veysel Karani'nin ruhu bana geçti demiş. Hakim, savcı, doktor, öğretmen, yüzlerce insan bunlara para vermiş. Cennetten arsa satın almak. Cennetten arsa satın almak için. Tabi bunlar kardeşlerim kravatlı, sakalsız, bıyıksızlar. Bir de bunların sarıklı, takkeli, cübbeli, sakallı tipleri var. Ha. Efendi babamız dedi ki, bir adam kıyamet gününde azap melekleri onu tutsa, azaba götürecek olsa, o da dese ki ben Nakşibendiye'nin Halidiye kolundanım, onu bırakırlar.
Efendi babamdan duydum buyurdu. Ali Haydar Efendi Hazretlerinden işittim buyurdu. Yarın ahirette kabirden çıkan bir adamı azap melekleri yakalasa, azaba götürürlerken yaka paça, o adam dese ki ben Nakşibendi tarikatın Halidi kolundanım dese bırakırlar. Bunu Ali Haydar Efendi dört mezhep müftüsünü söylüyor. Yani neyi anlatmak istiyor? Halidi kolunun Ne kadar büyük bir kol olduğunu anlatmak için bunu söylüyor. Ondan
Dört mezhep müftüsü Ali Haydar. Bir de ya şimdi bunlar var ya kardeşlerim. Vallahi bunların üçkağıtçılığı böyle bir şey yok yani bunların. Böyle bir üçkağıtçılık tipi yok yani. Dört mezhep müftüsü. Hani olur ki o an aklına bir şey gelir. Belki Ali Haydar Efendi bilmiyordur. Belki Ali Haydar Efendi cahildir falan. Dört mezhep müftüsü. Yani dört mezhebi çok iyi biliyor. Dinle seni sömürüyor. E, sömürüyor adam. Adama diyorlar ya sen bunları nereden getirdin? On, on küsür tane rezidans dairesi. On küsür tane rezidans dairesi. Tanesi bir buçuk trilyona yakın evler. Diyor ki işte Allah razı olsun bir Müslüman bize infak etti. Ya nerede o Müslümanlar, biz hiç görmüyoruz. on beş on beş, on beş on beş rezidans dairesi infak ediyorlar. Adam onu nasıl kandırıyor biliyor musunuz kardeşlerim? Allah'ın dini için infak etmelisin diyor. Allah'ın sana verdiklerinden Allah yolunda harcamalısın diyor. Doğru söylüyor, yalan söylemiyor. Ama akletmediği şu: ben Allah'ın yoluna harcamalıyım, senin şahsına değil. Sen kimsin ki ben sana para vereceğim? Sen kimsin ki ben sana evimi vereceğim? Sen kimsin ki ben sana arabamı, arabamı vereceğim? Sen de Allah'ın dinine hizmet eden bir adam değil misin? Biz Allah'ın dinine vermekle mükellefiz. Şahıslara, cehennem kapısına oturmuşlara, postların üzerine kurulmuş olanlara değil. Günün biri gelir, ben seni alırım karşıma derim ki bana para vermen lazım, benim yüzüme tükürmen lazım. Demen lazım ki Allah'tan korkmaz adam. Niye biz sana para veriyoruz? Eğer biz vereceksek Allah'ın dinine paramızı vereceğiz. İnfak edeceksek Allah'ın dinine infak edeceğiz. Sana niye infak ediyoruz? Sen de benim gibi bir adamsın. Sadece biraz daha ağzın laf yaptığı için sen orada oturuyorsun, ben de burada oturuyorum. Sen anlatıyorsun, ben de dinliyorum. Sen konuşuyorsun, ben çay dağıtıyorum. Sen insanlara anlatıyorsun, ben insanları buraya davet ediyorum. Sen davet yapıyorsun, ben onun imkanlarını oluşturuyorum. Hepimiz hep beraber Allah'ın dinine hizmet ediyoruz. Senin ne tür bir ayrıcalığın var ki ben sana on beş tane rezidans dairesi, rezidans dairesi infak, infak edeceğim. Sen hiç peygamberin şahsına böyle bir infak yapıldığını duydun mu? Sen hiç kimsenin getirip yedi yüz tane devemi sana infak ediyorum ey Allah'ın Resulü dediğini duydun mu? Allah Allah yolunda infak edin diyor. Ali'nin, Veli'nin, Ahmet'in, Mehmet'in yoluna infak edin demiyor Allah Azze ve Celle. Bunlar ister bunların sakallıları olsun, ister bunların sakalsızları olsun, insanların dini olarak bazı hassasiyetlerini istismar edip insanları Allah'la aldatıyor ve insanları saptırıyorlar. Her seçim dönemi siyasetçilerimizin ağzı niye Allah'lanmaya başlar? Yani beş yıl Allah'ı hiç hatırlamayan siyasetçilerimiz bile, Kemal Kılıçdaroğlu bile içmekten artık bir hal olmuş olan bir partinin lideri bile seçim dönemi geldiği zaman bu anayasa, bu referandumda gelecek anayasa İslam'a aykırıdır diyor.
Bu anayasa İslam'a aykırıdır diyor. Başka bir tanesi sağ partilerden birinin yaptığı bir şey, Deniz Baykal olması lazım. Sağ partilerden birinin yaptığı bir şey için bunlar Allah'a şirk koşuyorlar diyor. Bunlar Allah'a şirk mi koşuyorlar? H D P'nin içerisinde bulunan H D P P K K'nin siyasal koludur. P K K Allahsız, kitapsız, dinsiz bir partidir. H D P'nin milletvekilleri seçim dönemi boyunca Allah'ın dininde böyle bir şey yoktur. İşte bunlar Allah'ın ayetlerini inkar etmektir. Bunlar Allah'a Allah'a kafa tutmaktır. Vallahi bir gün korktum dedim, bir tanesi Kur'an'ı alacak, meclise gelecek, tevhidle ilgili bir ders yapacak. Diyecek ki insanlara tevhid budur ey insanlar, falanca partiye, falanca partiye oy vermeyin. İnsanların Allah'la ilgili hassasiyetlerini bildikleri için seçim dönemi yaklaştığında siyasilerin hangi e, camide namaz kıldığına dair haberlerin çoğaldığını görürsünüz. Seçimden önce nerede eğlendiklerini görürsünüz. Seçime uzun bir süre kala. Ama seçim yaklaştığı zaman hangi camide cuma namazını eda ettiklerini, kurbanlarının derisini hangi kuruma hibe, hibe ettiklerini, bunları duymaya başlarsınız. Bunlar hepsi nedir kardeşlerim? Bunlar hepsi insanların Allah ile aldatılması, Allah ile insanların saptırılmasıdır. Peki soru şu. Sana ben bir soru sorayım hepinize, bir soru sorayım size. Mesela ben sana Allah'ı anlatıyorum. Benim seni Allah adına aldatmadığımı nereden bileceksin? Belki ben de seni Allah adına aldatıyorumdur. Belki ben de sana Allah diyorum, Allah'ı anlatıyorum, seni aldatıyorumdur. Sen dinini öğreneceksin sen. Dinini öğrenmezsen ve başkalarına bırakırsan eğer, herkes seni Allah'la aldatabilir, herkes seni Allah'ın yolundan saptırabilir. Ben kendim için dinimi öğreniyorum. Müslümanların talebi olduğu için de öğrendiğimi Müslümanlara anlatıyorum. Ama sen kendi dinini kendin öğreneceksin. Ben olayım başkası olsun fark etmez. Benim hocam bilir, benim hocam anlar, benim hocam söylemişse doğrudur dersen, ya senin hocan ya da senin hocan gider, senin hocanın yerine gelen biri seni aynı şekilde Allah adına aldatmaya başlar. Allah'la aldanmamak için evvela Allah'ı çok iyi tanıyacaksınız. Sonra Allah'ın dinini çok iyi tanıyacaksınız. Aksi halde siz de Allah'la aldananlardan olursunuz. Allah muhafaza.